Kolay gelsin. Ama öyle oluyor mu? Yakarak yani.
Olsa da olmasa da. Duydun ondan geldim biliyorum. Gitme de demeyeceksin, onu da biliyorum. Zaten öyle bir şey beklemiyorum.
Desem peki?
Bir işe yaramaz. Ben kararımı verdim. Ama bile bile gidiyorum. Bir gün senin bana geri döneceğini bile bile gidiyorum ben.
Ne demek o?
Her şeyin bir bedeli var. Sen görmüyor musun gerçekten? Hepimiz seçimler yaptık. Hatalar yaptık. Bir şeyler kaybettik. Senin kaybın benim. Senin bedelin benim Ecevit.
Daha ne kadar ödeyeceğim ben o bedeli?
Hayatın sonuna kadar. Çünkü sen beni asla unutamayacaksın.
Unuturum.
Unutamazsın. Bir insana bu kadar sevince koşulsuz. Bir de üstüne kavuşamazsan. Unutamazsın. Ömrünün sonuna kadar unutamazsın. Bizim seninle hiç sabahımız olmadı. Hiç beraber uyanmadık. Gözümüzü açar açmaz birbirimizi hiç görmedik biz. Hiç güzel günümüz olmadı. Sıradan günümüz. İnsanlar gibi el ele tutuşup sokaklarda biz hiç yürümedik seninle. Bağıramadım seviyorum diye bağıramadım. Kendimize bile söyleyemedik.
Senle hiç bu kadar yakın bile olamadık. Biliyorum. Sen bilsen ki dünyanın en güzel sabahları senin. Sen yine beni unutamazsın.
Sen peki? Unutabilecek misin beni?
Sen benim kahramanımsın. Şerifsin sen. İlk aşkım. İlk kalp ağrımsın. İlk hayalim, ilk hayal kırıklığımsın. Ben seni asla unutamam. Ama fark etmez ki. Sen beni kaybettin. Hoşça kal Şerif. Her şeyin bir bedeli var bu hayatta. Büyük sevdaların bedeli,
Yollar nereye götürecek seni?
büyük yangınlar.
Bu yara bitirecek seni. Hangi aşk dindirebilir ki öfkeni? Sevmek eskisinden de zor. Yalnızlık ateşten kor. Zaman geçse de yine sönmüyor.